Sâmiha Ayverdi, Cumhuriyet devri edebiyatımızın velut, yani çok ve sık eser veren yazarlarındandır. Ayverdi'nin yazı hayatı 1938 yılında başlar ve bugün 40'ı aşkın eseri bulunmaktadır.
Denilebilir ki ölüm, Sâmiha Ayverdi'nin eser vermesini durduramamıştır. Hayattayken yazıp bıraktıkları, vefatından sonra kurulan Ayverdi Enstitüsü tarafından yayınlanmaya devam etmektedir.
Yazarın eserlerinden ilki Aşk Budur adlı romandır. Ardından 8 roman daha yazan Ayverdi, hikaye, mensur şiir, hatırat, tarih, tetkik, seyahat notları, makale, deneme, mektup, biyografi gibi değişik türlerde eser vermiştir.
Ayverdi, roman ve hikayelerinde insan, varlık konularına yoğunlaşarak Tanzimat'tan sonraki edebiyatımızda ilk defa tasavvuf düşüncesini edebi eserin konusu haline getirir. Hatırat, tarih, tetkik, makale, mektup tarzı eserlerinde ise devletimizin Osmanlı adıyla kurduğu büyük medeniyeti, bu medeniyeti bütün unsurlarını içinde bulunduran İstanbul'u 19. yüzyıl sonu ve 20. yüzyıl başlarında karşı karşıya kaldığımız medeniyet çelişkileriyle bunların Osmanlı Devleti üzerindeki etkilerini ele alır.
Tarih ve kültür mirasımızın kaybolan değerlerine sahip çıkma, meseleler karşısında zırhlanma, yeni bir terkip kurma yolundaki fikirlerini işler.
Sâmiha Ayverdi eserlerini yazdığı kalemlerini saklamıştır ve şu an o kalemler ailesi tarafından muhafaza edilmektedir.
Halis Efendi'nin akıl erdiremediği noktalardan biri de ecdadın bıraktığı miraslara, bu miraslara sahip olanların değil, olmayanların gösterdiği alaka idi.
İçtimarı olmamış kimse, ister alim, ister hakim, ister sanatkar, ne kıyafette olursa olsun kâmil değildir okçum. Kâmil insan, kendi kendinin amiri, iç düzeninin nazımı ve iradesinin sahibi olandır.
Üstadım, dün bir dostumla ölümden konuşuyorduk. Dedim ki, asıl ölüm kalp habersizliğidir. Kalp ölü olunca hayat da yoktur. İnsan kalp hayatını bulmadıkça cansız bir nakıştan ibarettir.
Mazi, akıl danışılacak en doğru sözlü ve tecrübeli bir dosttur.
Bugün dünya da, insan da buhran içinde sayıklamakta. İçine gömüldüğü gaflet rüyasından uyanması gerek. Kim uyandıracak?
Bir milletin sırtında zırh olan örf ve âdetlerin birer koruyucu olduğunu, en küçük yaştan itibaren cemiyetleri bir aşı kudretiyle hariçten gelecek zararlı cereyanlara karşı korumak yolunda o milletin müdafaa silahlarından biri olduğunu ne yazık unuttuk.
İşte o zamanlar henüz yolunu şaşırmamış olan dünya, kanaatin, doğruluğun, istikamet ve basiretin belini kırmamış olduğu için günlük hayatın hile, müdaa, sefahat ve israfın pençesine teslim olmamış bulunduğundan kimsenin lokması boğazında düğümlenmez ve aç kalmak korkusu ile karşı karşıya gelmezdi.
Türk milletini 600 sene idare etmiş olan ruhta, Osmanlıların doğru hareketleri olduğu kadar yanlışlıkları da bulunduğu aşikârdır.
Bence şekil ve sanat, manayı zinetleyen bir kaptır. Mana, şekil perdesi altında gizli olduğu için göz, iç kıymetini görmüyor.
Ağaç sararan yapraklarını kaybederken ağlar mı bilmem. Bu dünyada kahkaha gibi gözyaşı da o kadar bol ve nafile akar ki, sırasında biz bir yapraktan daha değersiz kıymetler için bile elem duyar, feryat ederiz.
İstanbul medeniyetini kimler vücuda getirdi? Hangi adetleri hangi insanlar beğenip seçti ve bu kök salan adetler cemiyetin itiyatları zemininde derinlemesine nasıl yayıldı?
Fatih neden büyük insandı? Onu cihan nazarında fatih yapan serdarlığı mı, tacı, tahtı, ordusu, ülkesi, dostları, düşmanları mıydı?
Bu kitap ne bir hikayedir, ne masal, ne de roman. Zamanı, mekanı, vakaları, şahısları, isimleri hatta vakalarının seyri, sırası ve detaylarının %90'ı ile otantik ve yaşanmış bir devrin gerçek ve yaşanmış bir hayat tablosudur. Kitabın ihtiva ettiği hakikatler, o devri görmemiş olanlar için birer hayal ve fantezi mahsulü sayılabilirse de, hayal, masal, mübalağa şöyle dursun. Eksiği var, fazlası yoktur. Asıl biz o devrin son yıllarını idrak etmiş olanlar, bu yaşadığımız zamanların arkasından hayret ve ibretle bakıp rüya mıydı acaba desek revadır.
İstanbul ağacının ince bir Kolu, narin bir sürgünü olan Boğaziçi dalının 5 asırdır eteğimize düşen tarihi bereketi ile edebi mahsulünden tatlı acı bir tadımlık lezzet bulup bu çeşniyi geçmişin bir armağanı olarak geleceğe bırakabilmek bizim için ödenmez bir borcun ve mesut bir vazifenin ta kendisidir.
Bilmem ki, aslında dost ve ikiz yaratılmış şu birbirini tamamlayıcı maddeyle mananın ne diye arasını açar, açar da kimsenin edemeyeceği düşmanlığı kendimize ederiz.
Türkleri gerek Selçuklu gerek Osmanlı devirlerinde vasıl oldukları medeniyetlerin yaratıcı ve terkipçi şuuruyla tarih sahnesine çıkaran ve bu oluşu vücuda getiren sırlar nelerdir? İşte bu tılsımı bulmak geçmiş adına ne kadar mühimse hal ve gelecek adına da o kadar ehemmiyetli ve lüzumludur.
Şu bir tarihi hakikattir ki 13. yüzyıl Anadolu'sunun kanlı ve buhranlı coğrafyası üstünde Mevlana Celaleddin Rumi ve Yunus Emre gibi rehber ve önden gidici insanlar olmasaydı belki de dünyaya parmak ısırtan bir Osmanlı medeniyet ve hakimiyeti de olmazdı.
Papağan misali hakkı da halkı da aldattığını zannetmek gafleti içinde olmak kime ne kazandırır? Aldanan ne haktır ne de halk. Aldatmak yolunda gayret sarf edenin tek aldattığı ancak kendi kendisidir.
Müslüman Türk, irfan sahibiydi. İrfan da ne ki dersek, bir milletin iman ve tarih yayınında asırlar boyu döve işleye meydana getirdiği derûnî zarafet, incelik ve medeniyetin parlak terkibidir.
İşte Boğaziçi ile yekvücut olan Tuna, gene de Karadeniz'i aşıp, Boğaz'ın sularında tunalaşarak o tarihi dostluğu ihya eylemekte ve o kadim aşinalığı, o eski muhabbet ve meşvereti Rumeli'de, gönlü de gözü de takılıp kalmış olanlara gizli gizli raz söylemekten geri kalmamaktadır.
Türk'ün saat haritasını yapmış olanlar, biz cihana parmak ısırtan hünerlerimizi gösterdik ve gelip geçtik. Ama siz arkamızdan gelenler o hazinenin içine girip geriden gelenlere bu azametten haber vermediniz demektedirler.